<laughs>
Çocuklar beni bekleyin.
Artık yalnızız.
Evet, artık yalnızız.
Bonya, sen çok ilgi çekici ve çok güzelsin.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun?
Tabii ki böyle düşünüyorum. Bana inanmıyor musun?
Tabii ki inanıyorum. Sadece kampüsteki herkes benim kaba olduğumu düşünüyor.
Sadece seni pek iyi tanımıyorlar. Sen çok naziksin.
Çok güzel gözlüklerim var. Aa, gözlerin de çok güzelmiş.
Senin de gözlerin çok güzel Bonya.
Aa, ya biri bizi görürse?
Endişelenmene gerek yok. Kimse yok burada. Kimse bizi görmez.
Evet, burada kimse yok.
Şşt, şşt, Stefania bizi duyacaklar.
Tamam, tamam.
Ben, benden önce kız arkadaşım var mıydı?
Evet ama onunla ciddi değildik. Ayrıca o esmerdi ve ben sarışınlardan hoşlanıyorum.
Hmm, çok tatlısın. Sanırım daha fazla dayanamayıp seni öpeceğim. Daha fazla konuşma da öp hadi onu.
Heyecandan patlamak üzereyim. Oh.
Oo.
Vay, gerçekten öpüşüyorlar.
Vay, gerçekten öpüşüyorlar.
Kıl payı kaçırdım ya.
Sen bir korkaksın Dylan. İzle ve nasıl yapılacağını öğren. Al.
Sadece şanslısın, hepsi bu.
Bence ikiniz de iyisiniz.
<laughs>
Ezikler, nerede olduğunuzu unuttunuz mu?
Mandy, kampüsteyiz herhalde.
Ne olacak?
Ha dostum, işte yine geldi. O etrafta olduğunda korkuyorum.
Siz ezikler aklınızı kaçırmışsınız. Neden yerlere çöp atıyorsun? Goofy, sen neye bakıyorsun hayalet görmüş gibi?
Mandy, endişelenme, temizleyeceğiz. Sana söz veriyorum, söz.
Bu kadar gergin olma. Sinir hücreleri kendilerini yenileyemiyorlar.
Kapa çeneni Bubble. İstediğim için gerginim. Hemen şu pisliği temizleyin.
Çocuklar, buraları temizlemeliyiz yoksa Mandy gidip Chuck'a söyler.
Bu da çok kötü olur.
Hiçbir şey temizlemiyoruz. Chuck'tan da Mandy'den de korkmuyorum. Gitsin söylesin.
Pekala, tamam.
Pekala, buraları temizleyecek misiniz?
Bu konuyu aramızda konuştuk ve temizlememeye karar verdik.
Ayrıca senden ya da Chuck'tan korkmadığımıza karar verdik.
Pekala size aptallar, bunu siz istediniz.
Mandy tam bir ispiyoncu.
Aynen öyle.
Oraya tekrar gitmeliyiz.
Evet, bence de, bence de.
Aa, görünüşe göre kötü zamanda geldik.
Benz epey şanslı. Biz ne zaman öpüşeceğiz?
Unut gitsin, sen bunu hak etmiyorsun.
Chris, ben bir öpücüğü hak ediyor muyum?
Hmm, sadece yanaktan.
Yanaktan değil, bu hiç hoş değil.
Ne salaksın.
Kendilerini o kadar kaptırmışlar ki bizi fark etmiyorlar bile.
Ah, merhaba arkadaşlar.
Aa, ne zamandır buradasınız?
Ne zamandır mı? Yeterince uzun zaman.
Evet, sizi öpüşürken gördük.
Her şeyi yanlış anladınız. Biz öpüşmüyorduk. Siz öyle sandınız sanırım.
Ha ha tabii, kör olduğumuzu düşünüyorsun.
<laughs> Utanmayın, burada hepimiz arkadaşız ve kimseye bir şey söylemeyeceğiz.
Aa, biz utanmıyoruz Chris. Lola, hadi antrenmana gidelim. Geç kalacağız.
Ne bakıyorsunuz? İlk kez mi insanların öpüştüğünü gördünüz ya?
Evet, ilk defa.
Hep kötü zamanda gelirsiniz zaten. Her şeyi mahvettiniz. Hadi gidelim.
Merak etme Bonya. Kimse senin öpüştüğünü bilmeyecek. <laughs>
Bonoçka, sana iki tane sakız versem beni öper misin?
Bubble, aptal mısın? Sakız için kimseyle öpüşmem.
Baba sen aptal mısın hakikaten? Sakız için öpüşülür mü hiç?
Bak Chuck, ezikler kendilerini ahırında sanıyorlar.
<laughs> Sorun değil, sorun değil. Demek yerlere çöp attınız. Siz ezikler belanızı mı arıyorsunuz? Chuck, senden korkmuyoruz.
Memur Chuck'ı biz sallamıyoruz.
Ama dostum işte uyuyorsun.
Sen kampüsü bir hamak mı sanıyorsun?
Gidip McDonald's'tan bize kahve getir.
Getir.
Al şunu.
Şakaydı dostum.
Tamam, bu kadar yeter. Artık sizden bıktım beyler. Gün boyu tutuklusunuz. Chuck, sadece şaka yapıyorduk.
Chuck, biz sadece seni neşelendirmeye çalışıyorduk.
Chuck, onları tuvalete falan kilitle. Bunları görmek istemiyorum.
Pekala kızlar, bugün sağ vuruşumuzu çalışıyoruz. Hazır? Bir, iki, üç.
Bonya, Benz'le öpüşmen hakkında ne düşünüyorsun?
O kadar tutkulu öpüşüyordun ki bizi görmedim bile.
Antrenmanımızda böyle şeylerle dikkatimizi dağıtmıyoruz.
Hadi ama Bonya, biz arkadaşız. Bize her şeyi anlat.
Evet, bizden hiçbir şey saklama.
Her neyse kızlar, sanırım ondan hoşlanmaya başladım.
Kendini çok fazla naza çekme Bonya.
Ona aşık olup antrenmanları boşlama sakın.
Bu arada yaklaşan bir yarışma var biliyorsun. Gençler Şampiyonası.
Merak etmeyin, her şey yolunda. Antrenmanlar her şeyden önce gelir.
Sana inanıyoruz.
Sana inanıyoruz.
Pekala, o çok havalı, çok tatlı, öyle değil mi?
Takım kaptanını kaybediyoruz.
Sorun değil, o zaman takım kaptanı ben olurum.
Ne ben olacağım, tamam mı?
Hey, boşuna hayal kurmayın. Ayrıca her şeyi duyabiliyorum. Hadi antrenmana devam edelim. Tamam mı? Ve bir, ve iki, güzel, ve üç, ve dört.
Chuck, haksızlık ediyorsun dostum.
Ah, Hulk dostum yardım et.
Dostum lütfen bize yardım et lütfen.
Kapayın çenenizi.
Siz bunu hak ettiniz. Hep sorun çıkarıyorsunuz.
Evet Chuck, onları uzun süre bir yere kapatsan iyi olur. Çok gürültü yapıyorlar.
Aa evet, bunu unutmayacağım. Bunun hesabını vermen gerekecek. Avukatıma her şeyi söyleyeceğim.
Sessiz kalma hakkına sahipsiniz.
Hulk, şimdi dersimiz ne?
Bilmiyorum ki. Angie bebeğim, Laura artık arkadaşın değil diye üzülüyor musun acaba?
Hı? Hiç de üzülmüyorum.
Sana inanmıyorum Angie. Onu özlediğini biliyorum bebeğim.
O benim en iyi arkadaşım falan değil. Bana ihanet etti.
Ama biz küçüğüm Laura ile çıkmaya başladık. Sonra da evlenecektik.
Neden beni artık sevmiyorsun? Eskiden benimle çıkmak isterdin.
Aptal sporculardan hoşlanmadığını kendin söyledin, unuttun mu?
O eskidendi. Artık aptal sporculardan hoşlanıyorum.
Angie, ben aptal değilim. Neyi ima ettiğini biliyorum ama artık Laura ile çıkıyorum küçüğümle.
Laura'dan ayrılıp benimle çıkmak istemez misin peki? Ne dersin?
Hayır Angie, bunu yapamam. Eğer bir gün küçüğüm Laura'dan ayrılırsam o zaman seninle çıkabilirim.
Tamam, sen Laura ile ayrılana kadar seni beklemeyi kabul ediyorum. Umarım yakında ayrılırsınız.
Vay be, bir zamanlar kimse benimle çıkmıyordu. Şimdi kampüsteki kızlar beni istiyor. Çok havalısın Hulk.
Hey, hey, kampüse yabancıların girmesi yasak.
Ben yabancı değilim. Kampüsün yeni öğrencisiyim. Kore'den buraya okumak için geldim.
Max bana senin hakkında hiçbir şey söylemedi. O yüzden üzgünüm. İçeri girmiyorsun.
Üzgünüm. Üzgünüm ne anlama geliyor?
Üzgünüm, özür dilerim ya da kusura bakma gibi bir şey. Neyse ne. İçeri girmiyorsun. Üzgünüm. Bu kadar.
Üzgünüm. Derse gitmem gerekiyor. Geç kalamam. Bu benim ilk günüm çünkü.
Geçemezsin.
Geçemezsin dedim, geçemezsin, anlamıyor musun?
<gasps> Chuck, neler oluyor? Bu da kim böyle?
Şey, o bir yabancı, kampüse girmek istiyor. Ben de onu içeri almıyorum.
Öğretmen Max, ben Koreliyim. Okumak için buradayım. Anladınız mı?
Chuck, sen aklını mı kaçırdın? Bu Kore'den gelen yeni değişim öğrencimiz.
Ne?
Yok bir şey Chuck. Geçmesine izin ver. Hadi yiyin, gidelim.
Sorun değil, bu bir değişim öğrencisi. Ben de değişim memuru olarak Kore'ye gitmek istiyorum. Noodle, kimchi.
Merhaba, benim adım Yin. Arkadaş olalım mı?
Merhaba, ben de Milana. Arkadaşlar, kanalımızı beğenip abone olun.
Zil simgesine tıklayın ve yeni bölümlerimizi bekleyin ve hepiniz hoşça kalın.
Ve hepiniz hoşça kalın.